Toyota, dünya çapında otomotiv endüstrisinde uzun yıllardır öncü bir rol oynuyor. Son yıllarda elektrikli araçlar ve otonom sürüş teknolojileri konusunda büyük bir rekabet yaşanırken Tesla bu alanda dikkat çeken isimlerden biri olmuştur. Ancak Tesla'nın yükselişi ve popülaritesi diğer otomobil üreticilerinden gelen eleştirilerle de karşı karşıya kalıyor. Bu eleştirilerin başındaysa Toyota Başkanı'nın Tesla'ya yönelik sert açıklamaları yer alıyor. Bugünkü videomuzdaysa Toyota ile Tesla arasında yaşanan soğuk savaştan bahsedeceğiz. Toyota, hibrit araç teknolojisinde lider konumda olup Prius gibi modelleriyle bu alanda büyük bir başarı elde etmiştir. Şirket, tam elektrikli araçlara geçiş konusunda daha temkinli bir yaklaşım sergilemektedir. Toyota Başkanı'nın Tesla'ya yönelik eleştirileri de bu bağlamda değerlendirilebilir. Toyota Başkanı'nın Tesla'ya yönelik eleştirileri genellikle iş modeli, karlılık, üretim, kalite, teknoloji, güvenlik ve pazar stratejileri konularında yoğunlaşıyor. Toyota Başkanı Tesla'nın iş modelinin sürdürülebilir olmadığını ve uzun vadede karlılık konusunda zorluklar yaşayabileceğini iddia ediyor. Tesla'nın hızlı büyümesine rağmen mali açıdan istikrarlı bir yapıya sahip olup olmadığının sorgulanması gerektiğini belirtiyor. Ayrıca Tesla, hızlı üretim ve yenilikçi teknolojileriyle tanınırken Toyota Başkanı bu hızlı büyümenin kalite ve güvenilirlik üzerinde olumsuz etkileri olabileceğine dikkat çekiyor. Tesla'nın bazı modellerinde yaşanan üretim ve kalite kontrol sorunları bu eleştirilerin temelini oluşturuyor. Bunun yanında Toyota, güvenlik ve dayanıklılık konularında uzun yıllardır titiz bir yaklaşım sergiliyor. Başkan, Tesla'nın otonom sürüş teknolojilerinin yeterince güvenli olmadığını ve bu konuda daha dikkatli olunması gerektiğini savunuyor. Son olarak Toyota Başkanı, Tesla'nın agresif pazarlama stratejilerinin ve yüksek beklentilerin tüketiciler üzerinde olumsuz bir etki yaratabileceğini belirtiyor. Özellikle Tesla'nın sürekli yeni ve iddialı projeler duyurması bazı tüketicilerde hayal kırıklığına yol açabilir. Toyota ve Tesla aslında elektrikli araç pazarında farklı yaklaşımlar benimsiyorlar. Toyota, hibrit teknolojilere ve hidrojen yakıt hücreli araçlara yatırım yaparken Tesla tamamen elektrikli araçlara odaklanıyor. Her iki şirketin de farklı stratejileri ve hedefleri bulunuyor. Toyota Başkanı'nın eleştirileri ise bu farklı yaklaşımların bir yansıması olarak değerlendirilebilir. Toyota Başkanı Akio Toyoda verdiği bir röportajda yine elektrik motorlu otomobil üreticisi Tesla'yı hedef almış. Toyota'nın bir restoran, Tesla'nın ise bir şef olduğunu söyleyen Toyoda, Tesla'nın hala büyük eksikliklerinin olduğunu ifade etmiş.
Hisse senetlerinde Tesla yenildiklerini söyleyen Toyota, ürün ve hizmet anlamındaysa Tesla'nın önünde olduklarını vurgulamış. Toyota, Tesla'nın henüz gerçek bir iş modeli ve sürdürülebilir bir dünya yaratamadığını iddia etmiş. Toyota, Toyota'yı tüm ekipmanlara sahip, tam donanımlı bir restoran olarak tanımlarken Tesla'yı sadece bazı tarifleri olan bir şef olarak nitelendirmiş. Bu benzetme ile Toyota'nın sahip olduğu kapsamlı kaynaklar ve deneyimlerle tüketicilere eksiksiz ve benzersiz bir menü sunduğunu vurgulamış. Toyota'ya göre Tesla bu noktada Toyota'ya kıyasla geride kalıyor. Basın toplantısında yaptığı açıklamalarda rakamlara da değinen Akio Toyoda, Tesla'nın bu yıl 500 bin otomobil üretimi hedefi olduğunu, ancak Toyota'nın 2019 yılında 10 milyondan fazla araç sattığını belirtmiş. Buna rağmen Tesla'nın piyasa değerinin Toyota'nın neredeyse iki katı olduğuna dikkat çekmiş. Toyota bu durumu kabul ederek mevcut hisse fiyatları açısından Tesla'ya yenildiklerini ifade etmiş. Ancak ürünlerin kalitesi ve kapsamı söz konusu olduğunda Toyota'nın çok daha güçlü bir konumda olduğunu vurgulamış. Toyota'nın açıklamaları dikkat çekici olsa da otomobil sektörünün Tesla'nın izinden gitmeye çalıştığı bir gerçek. Büyük otomotiv firmaları içten yanmalı motorlarını elektrikli motorlarla değiştirmeye başlamış durumdalar. Toyota da bu alandaki çalışmalarını sürdürüyor ancak şirketin birkaç yıldır birçok pazarda sunduğu hibrit modeller beklenen ilgiyi görmüyor. Fakat Toyota sadece kalabalığa karışarak değil, trendleri kendisi oluşturarak diğer şirketlerden ayrılıyor. Diğer büyük oyuncuların taklit etmeye çalıştığı standardı belirleyerek takip etmek yerine liderlik ediyor. Esasen Toyota her zaman kullandığınız yakıt türünün motorun kendisinden daha önemli olduğunu biliyor ve hidrojenle çalışan araçları aktif olarak araştırıyor. Hidrojen stratejisi bu araçları geleneksel benzinli ve dizel motorlu otomobillere sıfır emisyonlu bir alternatif olarak tanıtmayı amaçlıyor. Toyota, hidrojenle çalışan yeni bir içten yanmalı motor geliştirerek otomotiv endüstrisinde çığır açan bir yaklaşıma öncülük ediyor ve potansiyel olarak elektrikli araçlar pazarını bozuyor. Bu hamle elektrikli araçların birincil güç kaynağı olan lityum-iyon pillerin sürdürülebilirliği konusunda önemli soruları gündeme getiriyor. Bataryalarda hayati bir bileşen olan lityum doğada bol miktarda bulunmuyor. Elektrikli araçlara olan talep arttıkça baş gösteren lityum kıtlığı önemli bir endişe kaynağı haline geliyor. Bu zorluğun farkında olan Toyota yenilikçi bir çözüm öneriyor. Yalnızca elektrikli araçlar için daha büyük bataryalara güvenmek yerine hibrit araçlarda daha küçük bataryaları savunuyorlar. Bu stratejik değişim aslında sınırlı lityum arzını daha etkin bir şekilde yönetmeyi amaçlıyor.
Toyota'nın yaklaşımı aynı anda birden fazla sorunu ele alıyor. Hibrit araçlarda sınırlı lityum içeren bataryalar kullanarak küresel metal kaynakları üzerindeki baskıyı azaltıyor. Ayrıca bu hamle çevresel sürdürülebilirlik konusundaki taahhütleriyle de uyumludur. Hibrit araçlar geleneksel araçlara göre daha az emisyon yayarak çevresel etkinin azalmasına katkıda bulunuyor. Ayrıca akü üretimi nikel ve manganez gibi diğer temel metalleri de gerektirmektedir. Bu metallere olan talepteki artış akü maliyetlerini etkileyerek otomobil fiyatlarını etkileme potansiyeline sahip. Toyota yalnızca dalgalanabilen ve beklenmedik bir şekilde sona erebilen devlet teşviklerine güvenme konusunda da temkinli davranıyor. Hibritler ve diğer alternatifler de dahil olmak üzere araç tekliflerini çeşitlendirerek daha esnek bir pazar varlığı yaratıyor. Bu gelişmeler arasında Toyota'nın hidrojenle çalışan teknolojiye odaklanması öne çıkıyor. Toyota'nın hidrojenli araçlar için ana odak noktası ise Çin ve Avrupa. Şirkete göre 2030 yılına kadar 200 bin adet satma hedefiyle Avrupa ve Çin'de hidrojenle çalışan araçları piyasaya sürmeye odaklanacak. Bu Japon markası için böylesine yeni bir teknoloji için çok büyük bir hedef. Ancak sınırları zorladıkları biliniyor. Hidrojenle çalışan araçlar Avrupa ve Çin pazarlarında daha iyi performans gösterdi ve yakında tüketicilere yaygın olarak sunulacaklar. Peki sizce hidrojen yakıt hücreli elektrikli araçlar geleneksel elektrikli araçlarla rekabet edebilir mi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.